Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Özlem Yağmur Şen. Bugünkü konumuz DNA ve genetik kod ünitesi, yani ikinci üniteye geçiş yapıyoruz. Buna başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Eğer ilk üniteden, yani mevsimler ve iklimden bir eksiğiniz varsa lütfen videoyu tekrar tekrar izleyin. Kitaplarınıza bakarak eksiklerinizi tamamlayın ve ne sorunuz varsa hepsini çözmeye çalışın. Eğer geçmişte zorlandığınızı düşündüğünüz sorular varsa ya da yanlış çözümlerini yaptığınız sorular varsa tekrardan onlara dönmeyi tercih edin ve bu soruları halledip bu konuyu artık rafa kaldırın. Şimdi DNA ve genetik koda başlayalım. 7. sınıfta hücrenin yönetim merkezinin çekirdek olduğunu zaten öğrenmiştiniz. Gelişmiş yapılı canlılarda kalıtımla ilgili yapılar çekirdekte bulunuyor arkadaşlar. Fakat şunu unutmayın, gelişmiş yapılı canlılarda bazılarında çekirdekte bulunmayabiliyor. Burada görselimiz var zaten. Bu bir hayvan hücresi. Yuvarlak bir şekli var ve tam ortasında yuvarlak bir çekirdek var. İşte bu kalıtım materyali bu ortadaki çekirdekte bulunuyor. Karşımızda kalıtımla ilgili yapılar var. Görselde gördüğünüz gibi. Bunlar kromozom, DNA, gen ve nükleotittir. Sorularda bunların büyükten küçüğe, basitten karmaşığa ya da karmaşıktan basite soruları sorulabilir. Ben şu anda size büyükten küçüğe, yani karmaşıktan daha basite doğru sıralamasını ipucu şeklinde öğreteceğim. İpucumuz kedigen kelimesi olacak. Kedigende gördüğünüz gibi sessiz harflerimizi büyük harfle yazdık. Neden? Çünkü bunların baş harfleri bana bu materyalleri verecek. Yani büyükten küçüğe kedigendeki gibi K, D, G ve N sıralamasıyla olduğu için büyükten küçüğe kromozom, DNA, gen ve nükleotit şeklinde göreceğiz. Görsele baktığımızda burada bir hücre var. Hücrenin içerisinde bir çekirdek var. Bu çekirdeğin içerisinde çarpı şeklinde görülen kromozomlar var. Şurada büyük şekilde gösterimi var zaten. Bu kromozomlar gördüğünüz gibi aşağıya doğru büyükten küçüğe kromozom, DNA, gen ve nükleotit olarak sıralanıyor. Kromozomların içerisinde DNA'lar yer alır ve DNA'nın bölümleri ise genleri oluşturur. Bu görselde de görüyorsunuz, çarpı şeklinde gördüğümüz şey kromozom. Kromozomlar DNA'lardan oluşuyor. DNA'lar ise genlerden oluşuyor. Peki kromozom kromozom dediğimiz şey nedir, ona bakalım. Kromozomları geçen sene hücre bölünmesi konusundan zaten birazcık hatırlıyorsunuzdur. Hücre bölünmesi öncesinde ne oluyordu? DNA kısalıp kalınlaşıyordu ve kromozomları oluşturuyordu. O zaman ben kromozom eşittir DNA artı proteindir diyeceğim. Çünkü DNA kısalıp kalınlaşıyor, üzerine de özel proteinler yapışıyor ve bu şekilde kromozomu oluşturuyor.
Her canlı türüne ait belli bir kromozom sayısı vardır. Sağdaki tabloda görüyoruz. Tür adı ve kromozom sayısını vermiş. İnsan 46, köpek 78, güvercin 16, patates 48, eğrelti otu 500, moli balığı 46, sirke sineği ise 8. Gördüğünüz gibi birçoğu farklı, bazıları da aynı. Bir türü oluşturan tüm sağlıklı bireylerde kromozom sayısı aynı olur. Sağlıklı bireyler diyorum arkadaşlar. Benimle senin ya da herhangi bir insanın kromozom sayısı aynı. Ama eğer mutasyona uğramışsa, ki ondan da bahsedeceğiz, o zaman farklılık gösterebiliyor. Ama bir türü oluşturan tüm sağlıklı bireyler aynı kromozom sayısına eşit olacak. Farklı türlerde de kromozom sayıları aynı olabilir. Bu nasıl oluyor? Mesela bir balık türü var burada. Moli balığı 46 kromozomlu. İnsana bakıyorum, o da 46 kromozomlu. O zaman ben insan ve balık olarak aynı özelliklere mi sahibim? Değilim. Biri suda yaşıyor, biri normal nefes alarak hayat sürdürüyor. Mesela çok farklılıklarımız var, öyle değil mi? O zaman ben diyeceğim ki farklı türlerde de kromozom sayısı aynı olabilir. Kromozom sayısının fazla olması canlının daha fazla geliştiği anlamına gelmez. Mesela sirke sineği 8 kromozomlu, eğrelti otu 500 kromozomlu. Eğrelti otunu geçtim, insan 46 kromozomlu. Buna baktığım zaman ben eğrelti otunun insandan daha fazla gelişmiş olduğunu söyleyebilir miyim? Bir ot insandan daha fazla gelişmiş çünkü kromozom sayısı fazla. Öyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bu sebeple kromozom sayısının azlığı veya fazlalığı o canlının daha fazla veya daha az gelişmiş olduğunu göstermiyor. Şimdi kromozomdan bahsettik. DNA da birleşerek kromozomu oluşturuyordu. Peki bu DNA nedir, ona bakalım. Deoksiribonükleik asit zaten baş harflerinden belli olduğu gibi D, deoksiribo, N, nükleik, A, asit diyeceğiz. Deoksiribonükleik asit. Hücrenin yönetici molekülüdür ve beslenme, solunum, üreme gibi tüm canlılık faaliyetlerini yönetiyor. Gelişmiş canlılarda çekirdeğin içinde bulunuyor. İlkel canlılarda ise sitoplazmanın içerisinde dağınık halde bulunacak. DNA nelerden oluşur? DNA'nın yapısında kalıtsal özelliklerimize etki eden yapılar olan genler bulunuyor arkadaşlar. Ve çok sayıda nükleotitten oluşuyor yani sonuçta. Nükleotitler ise DNA'nın temel yapı birimidir diyeceğiz. Şimdi nükleotit dediğimiz şeye baktığımız zaman bir şekil görüyorsunuz.
Nükleotit eşittir bir adet fosfat, bir adet şeker. Şimdi deoksiribonükleik asit ya bu. O yüzden deoksiriboz şekeri olacak altında şeker olarak kullanılan. Bir adet organik baz. Peki bu bazlar neler olabilir? Adenin A harfiyle gösterilir. Timin T harfiyle gösterilir. Sitozin C harfiyle veya S harfiyle gösterilir. Guanin ise G harfiyle gösterilir. Yani ben bir adet fosfat, bir adet şeker ve bir adet baz aldığımda bir tane nükleotit oluşturmuş oluyorum. Nükleotitler hangi organik bazı içeriyorlarsa o bazın ismiyle anılıyorlar. Örneğin adenin bazı içeriyorsa adenin nükleotidi, sitozin içeriyorsa sitozin nükleotidi diyeceğiz. Şimdi buna bir örnek verecek olursak, bir nükleotitin oluşması için ne gerekiyordu? Fosfat, şeker, baz. Baz için adenin bazını koymuş. Benim o zaman oluşan nükleotitim ne olacak? Adenin nükleotiti olacak. Görseli tekrar inceleyelim. Bir adet fosfat, bir adet şeker, bir adet adenin bazı adenin nükleotitini oluşturdu. DNA'da nükleotitler bir zincir oluşturacak şekilde bir araya geliyorlar. Bu zincirde her zaman adeninin karşısına timin geliyor, guaninin karşısına ise sitozin geliyor. Gördüğünüz gibi bu nükleotit dediğim şeyler şuradaki şeritler arkadaşlar. Karşılıklı olarak birbirine bağlanmaya çalışan Lego parçaları gibi düşünebilirsiniz. Karşılıklı olarak birbirlerine uyumlu olacaklar. Adeninle timin birbirine uyumlu, guaninle ise sitozin birbirine uyumlu olacak. DNA ve nükleotite bakacak olursak, şekil üzerinde de görüldüğü gibi adeninle timin arasında ikili bağ. Hemen bakalım. Adeninle timin arasında 1, 2 ikili bağ var. Sitozin ve guanin arasındaysa üçlü bağ bulunuyor arkadaşlar. Bakalım 1, 2, üçlü bağ var. Yani ben adenin sayısı timine eşittir, aralarında ikili bağ vardır diyeceğim. Guanin ile sitozin sayısı eşittir, aralarında üçlü bağ vardır diyeceğim. Ve bu bağ dediğim şey hidrojen bağıdır. Bunu da unutmuyorsunuz. DNA iki zincirden oluşur. Birbirinin etrafına dolanan bu zincirler DNA'nın bükülmüş bir merdiven gibi görülmesini sağlar. Sağ tarafa baktığımızda zaten görüyoruz. Gerçekten de bükülmüş bir merdiven gibi ve sarmal şeklinde. Bu şekil ikili sarmal olarak adlandırılıyor, sarmala benzediği için. Peki bunu kim bulmuş? Yani kim adlandırmış? Günümüzde kullandığımız, bildiğimiz ya da derslerde gördüğümüz DNA modelini Watson-Crick modeli olarak adlandırıyoruz.
DNA anne ve babadan yavrulara nasıl aktarılır? Şimdi bu sorunun cevabına bakalım. Hücre bölünmesi öncesinde hücredeki DNA molekülü miktarı 2 katına çıkar. Bu olaya DNA'nın kendini eşlemesi adı verilir. Zaten bu şekilde yüzeysel kalmayacak. DNA kendini nasıl eşler ona bakalım. DNA'nın kendini eşlemesi. DNA'nın iki ipliği birbirinden ayrılmaya başlar. Şimdi ilk ipliğimize bakıyoruz. Bu bir DNA sarmalı. Sağ tarafa geçtiğimde, yani ikinci ipliğimde DNA sarmalım ne oluyor? Fermuar gibi açılmaya başlıyor. Fermuar gibi açıldı. Burada bir sıkıntı var, öyle değil mi? Adeninin karşısına artık timin gelemiyor çünkü önü açılmış. Ya da guaninin karşısına sitozin gelemiyor. Burada sitoplazma diyor ki dur ben buradaki olaya bir el koyayım, yardım edeyim. O sebeple oraya birkaç tane nükleotit yollayayım. O sebeple de bu ayrılan ikili sarmal tekrar eşlenmeye başlıyor. Biz de buna DNA'nın kendini eşlemesi diyoruz. Sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler çekirdeğin içerisine girer ve DNA'nın açılan kısmındaki nükleotitlerle eşleşir diyeceğiz. Sonuçta da başlangıçtaki gibi DNA molekülünün aynısı, tıpatıp aynısı arkadaşlar, benzeri değil. Aynısı oluşuyor ve toplamda 2 tane DNA molekülüm oluşuyor. DNA hücre bölünmesi sırasında kendini eşleyerek yapısında bulunan bilgilerin yeni oluşacak yavru hücrelere geçmesini sağlar. Bütün canlılarda DNA molekülü adenin, timin, sitozin ve guanin bazlarından oluşmasına rağmen bunların sayısında ve dizilişlerinde farklılıklar olduğu için birbirinden farklıdırlar aslında canlılar. Şimdi nükleotitler genleri, genler DNA'yı, DNA da kromozomları meydana getirir dedik. Ufak bir hatırlayalım. En küçük genetik birim nükleotittir. En küçük anlamlı genetik birim ise gendir. Anlamlı diyorsa gen olacak, en küçük diyorsa nükleotit olacak. Bir DNA zincirinde ne demiştik? Adenin sayısı timine eşitti, guanin sayısı ise sitozine eşitti. Bu görselde de sitozinin karşısına guanin gelmiş, adeninin karşısına timin gelmiş ve bu şekilde bir görsel oluşmuş. Tekrar bir bakalım. Bu bakıldığında neye benziyor? Nükleotite benziyor. Şeker sayısı, fosfat sayısı ve toplam organik baz sayısı birbirine eşittir dedik. Çünkü bir nükleotit neyden oluşuyordu? Bir baz, bir tane şeker, bir tane de fosfattan oluşuyordu.
Bir örnek verelim. 1200 tane fosfat var ve 450 tanesi adeninse bir DNA zincirinde ne oluyor ona bakalım. 1200 tane deoksiriboz şekeri bulunur. Çünkü 1200 tane fosfat var zaten. Neydi benim nükleotit dediğim şey? Bir tane fosfat varsa bir tane deoksiriboz vardı. Yani birbirine eşit sayıdaydı. Aynı zamanda baz sayım neydi? Birbirine eşitti. Yani hepsi 1200, 1200 ve 1200 olarak göreceğiz. Adenin sayısı timine eşit olduğuna göre ben burada adeninin 450 olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. O zaman timin de 450 olacak. Bu ikisini topladığımda 900'e varacağım arkadaşlar. 900 sonucuna varacağım. Ama benim toplamda 1200 tane organik bazım olduğu için geri kalanı da sitozin ve guanin sayısını verecek. Bu sebeple 300 çıkan sonucumu 2'ye böleceğim. Sitozinim 150, guaninim de 150 çıkacak. En küçük anlamlı genetik birim aşağıdakilerden hangisidir dedik. Şimdi anlam dediğimizde ne geliyordu aklımıza? Gen geliyordu. O yüzden cevabımız Adana olacak. Diğer sorumuz, günümüzde geçerli olan sarmal DNA modelini geliştiren bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? C şıkkı tabii ki Watson Crick. Az önce de bahsettiğimiz gibi Darwin değil, Mendel değil, Lamarck değil. C şıkkı Watson Crick olacak. Şimdi diğer bir sorumuza bakalım. Sizin zorlandığınız asıl soruya. Bir DNA molekülünde 2000 nükleotit ve 600 timin bazı vardır. Buna göre kaç guanin bazı vardır demişiz. Şimdi 2000 tane nükleotit varsa benim o zaman şunu bilmiyor muyum? 4 tane nükleotitim var. Adenin, timin, guanin ve sitozin. Bunların hepsinin toplamı 2000'e eşitmiş. Ben timinin 600 olduğunu görüyorum. Bana soruda vermiş. Ben o zaman timinin altına 600 yazdım. Ben timinle adeninin eşit olduğunu da biliyorum. O zaman timin 600 ise adenin de 600 olacak. Ve guanin artı sitozin eşittir 2000 diyeceğim. O zaman şu sonuca çıkmıyor muyum? Guanin artı sitozin 600 artı 600 eşittir 1200. Diğer tarafa geçtiğinde ne olacaktır karşı tarafta? 800 kalacaktır. Ve guanin artı sitozin 800 ise ben bunların ikisinin sayısının aynı olduğunu biliyorum. O zaman guanin 400 olacak, sitozin 400 olacak. Yani guanini sorduğuna göre cevabımız bizim ne olacak? B seçeneği olacak. Hemen silelim, devam edelim.
Diğer bir sorumuz. STAG, SA şeklinde verilen DNA zincirinin ikinci ipliği aşağıdakilerden hangisidir? Ne demiştik biz? Adeninin karşısına timin, timinin karşısına adenin, guaninin karşısına sitozin, sitozinin karşısına da guanin gelecekti. Burada sitozin varsa karşısına ne gelecek? Guanin gelecek, yani A veya C. Timin varsa ne gelecek? Adenin gelecek. Adenin varsa ne gelecek? Timin gelecek. O sebeple cevabımız Ceyhan olacak. Diğer bir sorumuz, aşağıdakilerden hangisi nükleotitlerin yapısına katılmaz? A şıkkı organik baz, B şıkkı fosfat, C şıkkı şeker, D şıkkı protein. Ben bir nükleotit oluşturacaksam proteini kaldırıyorum, diğer kısımlarını birleştiriyorum. Yani cevabımız Denizli olacak. İçerisinde protein yok nükleotitin. Şimdi genetik kavramlardan bahsedeceğiz. Peki bu genetik kavramlar nelerdir? Mutasyon, modifikasyon, adaptasyon, kamuflaj, varyasyon, doğal seleksiyon, genetik mühendisliği ve biyoteknoloji. Ufak bir giriş yapalım. Mutasyon nedir? Mutasyon, DNA diziliminde ve kromozomlarda oluşan değişiklikler olarak adlandırılıyor. Üreme hücrelerinde oluşan mutasyonlar dölden döle aktarılma özelliğine sahiptir. Yani bir anne üreme hücresinde eğer mutasyon varsa çocuğuna ne olacaktır bu? Aktarılacaktır. Bu kadar basit. Vücut hücrelerinde oluşuyorsa bu mutasyon aktarımı olmuyor. Ama yalnızca eşeysiz üreyen canlılarda mümkün olabiliyor arkadaşlar bu çocuğa geçirme durumu. Mutasyona yol açan etmenler nelerdir? Şimdi onlara bakalım. Radyasyon, aşırı sıcaklık, sigara ve alkol, kimyasal maddeler. Mutasyona örnek verecek olursak bakın olumlu veya olumsuz olabiliyor arkadaşlar. Orak hücreli anemi gördüğünüz gibi aslında bir hastalık, yani bu kötü bir şey, olumsuz bir şey ve buna mutasyon sonucunda varıyoruz. Bitkilerde çok çiçeklilik, bu olumlu bir şey ve yine mutasyonun sonucunda oluşan bir şey. İnsanlarda biz mutasyonu şu şekilde görebiliyoruz. Albinoluk, altı parmaklılık, Down sendromu, Akdeniz anemisi, renk körlüğü, hemofili gibi birçok hastalık var ve mutasyon sonucunda oluşuyor. Aynı zamanda hayvanlarda Van kedisi görürüz mesela, farklı renktedir gözleri. Bu bir mutasyondur. Ya da keçilerde çok boynuzluluk, koyunlarda kısa bacaklılık gibi mutasyon örnekleri vardır. Bitkilerde ise çok çiçeklilik, çok tohumluluk ve büyük meyve oluşumu gözlemlenir.
Diğer bir başlığımız modifikasyon. Çevre şartlarının etkisiyle ortaya çıkan ve kalıtsal olmayan değişikliklere denir. Yani belli bir süre sonra bu değişebiliyor, bu görüntünüzdeki değişim tekrardan değişebiliyor. Eski haline dönebiliyorsunuz. Modifikasyon yavru döllere bu sebeple aktarılmıyor. Mesela altta görselde görüyorsunuz, güneşin altında yanmış bir kız var ve bu kızın teni bronzlaşmış artık. Bronzlaşmak modifikasyon örneğidir. Fakat kışa geldiğimizde ne olur? Ten rengimiz artık açılmaya başlar. O etkisinden kurtulur. Ya da sağ tarafta diğer görsele baktığımda kaslarımızı geliştirmek. Ne oluyor? Spora gidiyor arkadaşlarımız. Kaslarını geliştiriyor, sporu bir bırakıyor. Sonrasında eski haline geri dönüyor. Modifikasyona yol açan etmenler nelerdir? Onlara bakalım. Sıcaklık, beslenme, spor, ışık, pH, asitlik ve bazlık. Buna diğer ünitelerde de bahsedeceğiz. Su, kimyasal maddeler, kaza ve sakatlanmalar. Şimdi sıcaklık başlığını bir açıklayalım. Sıcaklık için çuha çiçeğini örnek verecek olursak, bakın çuha çiçeği 15 ve 25 santigrat derecede eğer yetiştirilirse kırmızı renk alıyor. 25 ve 35 santigrat derecede yetiştirilirse beyaz renk alıyor. Çünkü renge göre değişen bir şey, pardon çok özür dilerim. Sıcaklığa göre değişen bir renk alma hali var. Diğerine bakalım. Beyaz Himalaya tavşanının buz bağlanan sırtındaki tüylerin rengi siyah olur. O tavşanı alıyorsunuz, üstündeki tüyleri kesip üzerine buz bağladığınızda beyaz olan tüy bir anda siyah çıkmaya başlıyor. Çünkü sıcaklığa göre değişen bir modifike hali alıyor. Sirke sineklerinde sıcaklıkla kanatların şekli değişir. 16 santigrat derecede yetiştirilirse düz, 25 santigrat derecede yetiştirilirse kıvrık kanatlı olur. Yine sıcaklığa bağlı olarak değişen bir kanat şekli görüyoruz. Beslenme başlığına bakalım. Döllenmiş yumurtada çıkan arı ve karıncalar farklı beslenme şekillerine göre kraliçe ya da işçi bireyleri oluşturur. Bakın mesela burada bir işçi birey var. Sağ tarafta bir kraliçe arı var. Boyutlarına bakın ne kadar farklı. Yaptıkları şeylere bakın ne kadar farklı. Bu tamamıyla beslenmeye bağlı. Spor. Basketbol oynayanların boyunun uzun, haltercilerin boyunun kısa olması, vücut geliştiricilerin vücutlarının kaslı olması buna örnektir diyeceğiz. Işık, güneşte insan teninin bronzlaşması, karanlıkta kalan bitkilerin sararması bu duruma örnektir. pH, ortanca bitkisi asitli ortamlarda kırmızı, bazlı ortamlarda mavi mor çiçek açıyor. Su, sulak yerde yaşayan bitkinin uzun boylu olması, kurak yerde yaşayan bitkinin kısa boylu olması örnek verilebilir. Kimyasal maddeler, örneğin insanların saçını boyaması, tırnaklarını boyaması geçici bir şeydir. Eski haline döner çünkü dibi bizdedir lafı vardır ya, uzadıkça kendi rengini alıyor. Bunun sebebi kimyasal maddelerdir.
Son olarak kazalar ve sakatlanmalar diyeceğiz. Kaza sonucu herhangi bir uzvunu kaybeden kişinin çocuklarının o uzuvları kaybolmaz. Çünkü bu durum sadece o birey içindir. Benim annemin kolu veya bacağı yoksa ben doğduğumda kolum veya bacağım olmadan doğmam. Normal bir birey şeklinde doğarım. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar. Diğer videomuzda adaptasyon konusundan devam edeceğiz.